Herkese yeni selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Mega Kalbi Kırık Rico etkinliğini bitireceğiz. Şu bakın burada imkansız kadar çıkacağız. Ama ben yanlışlıkla normali oynadım. İyi ki de oynamış yani, kolay zaten, uğraşılmazdı. Video çekmeye değmezdi. Ve bu Rico ağlıyor, böyle yağmur falan yağıyor. Bunun haritasının oradan neden bilmiyoruz da. Çok kalbi kırılmış bu Rico'nun. Biz bunun kalbini düzeltelim, hadi bakalım.
How may I help you?
Grif aldım, yanıma da ölümcülü aldım. Bir tane abonem, her zaman güzel videolarını tanırsınız belki. Şu bir iki sana ben öbür 3 3 2 alacağım. Sonra ulti kasıp bam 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 içine gireceğim.
All sales are final.
Sen bu bir iki aç. Sıkma ona sıkma, o bize sıkmasın 2 dakika. He, bizi gördü. Tamam, ben öbür yükleri almaya gidiyorum. Sen sıkma, oyala. Oyala oyala, ben öbür yükleri alayım. He, bitti bu. Yo ben anlamadım. Böyle bitmiş gibi gözüktü, sonra geri canlandı, anlamadım ben bunu. Ben yükleri alıyorum. Hepsine tek atıyorum yükleri, ne güzel. Bu da bitirdi. Gelin ben de. Canım sıkıldı. Oo. Arkadaşlar bu geri doğuyor. Bırak yüklerimi. Yükler benim derim sana. Oha. O nasıl bir... Arkadaş bu geri doğabiliyor, ben anlamadım bunda. Biz bunu nasıl öldüreceğiz o zaman? Hiçbir şekilde ölmez ki bu o zaman. Aa, internet gitti birden. Ay, şarjım azaldı birden. Tamam. Hadi bakalım. İlk maçımızı kazandık. Ben anlamadım ama. Ve bunun canı falan geri doluyorsa nasıl öldüreceğiz bilmiyorum. Hadi bakalım. Uzmana geçtik.
Open for business.
Sen yükleri bana bırak ya. Ben alırım yükleri. Sen de güzel canını azaltıyorsun, ben oradan gelirim hemen. Hepsini bam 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 öldürürüm. Hadi bakalım.
You break it.
Kalbini biraz bile olsun düzeltmişizdir inşallah. Ha, sen bunları da aç hatta. Sen bunu oyala. Oyala oyala al. Tamam. Şu kurtlara tek atma zamanı. Ama şu an hiç yüküm olmadığı için tek atamıyorum. Heh. Şöyle tek atalım hepsine. Tek ata ata gidelim. Hadi bakalım. Bu da iyice azalttı.
I have the money. Don't worry.
Rico mermileri de oradan bana değiyor da. Bir etki etmiyor çok. Evet. O 11 yük iyi bence.
Don't touch the merchandise.
Geliyorum. Nerede bu? Ölmüş biz benim kanka da. Oo, bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Üf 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 üf. Her yerde mermi var, her yerde mermi var, her yerde. Bunun kaç saniyesi var? Üf.
Bu geri doğacak ha şimdi bak iyi de. Aa geri doğmadı. Şükür. Nasıl geri doğuyor? Ne zaman ölüyor ben de bilmiyorum da arkadaşlar. Bak mesela bunu bir kere önce 3 kere öldürmüşüz toplam. Bu 2 kere öldü, ben bir kere öldürdüm.
Uh-huh, it's a bling thing.
He ben anladım bence. Bu 2 kere canlanıyor. Üçüncüsü de tamamen ölüyor. Bence. Evet şöyle az kaldı.
Oh yeah, just keep buying.
Oynayalım hadi bakalım hızlı hızlı. Hızlı hızlı oynayalım. Sen şu yükleri al, ben de öbür yükleri alayım. Sonra tüm gücümüzle saldıralım.
Another day, another dollar.
Sana açtım tabii biraz. Onları da sıktım. Giderken biraz daha sıktım. Şu köşeden gideyim de beni görmesin diyecektim. Tam sıkarken 3 tane sıktı, bak canını azalttım ben yine hemen. Başladık kurtlara sıkmaya, evet. Öldün mü sen? He yok. Ben birden bunu öldü sandım. Böyle bir ekranda yazı çıkınca. Tamam güzel gidiyoruz şöyle. Hemen yükleri açayım da bu da hemen öldürüyor zaten.
Oh, I have the money. Don't worry.
Ya ona sıkma, tamam öldürdüm. Ama ona sıkma şimdi. Heh. Şöyle bir ulti atsak.
Coins.
Hem kutuyu almış olduk. Hem de adama sıkmış olduk. Tamam. Şu boss'u öldürelim hemen. Tamam. Gel buraya boss.
Oh, I have the money.
Boss'cuk.
Don't worry.
Hı. Boss'u da şu mermilere bakın arkadaşlar. <gasps> Bu öldü. Ve çok mermi atıyor bu. Oo. Ben çok mermi atıyor diyeyim de ben de orada alırken bu zaten bitiriyor neredeyse. Ben direkt hiçbir şey yapmadan maçı kazanıyoruz.
Your can't spell refund.
Güzel. Hadi bakalım bundan da bir efsane ver ya bari. Evet, çılgına geldik. Hadi bakalım.
Everything's for sale.
Çılgın mılgın diyorlar da hiç böyle zor falan gelmiyor ki bunlar. İmkansız ne olacak acaba? Impossible. Hadi bakalım. Bu sefer ben de direkt şu yükleri alıp saldıracağım. Sonra sen yükleri alma ben yükleri sonra alırım.
You try, you buy.
Tamam, öbürü 2-2 bana bırak diyeceğim. Heh, 2-2 olalım işte.
You know, just take it up with my accountant.
Tamam, bunu iki öldürdü. Ben bir kere daha öldürüp öleceğim büyük ihtimal. Bir ulti atacağım çünkü bir de. Öldüremedim onu lan. Nasıl öldüremedim ya?
Touch the merchandise.
Canım bayağı az. Mermi yememeye çalışıyorum. Tamam, öldürdüm 2 kere.
Sweet smell of success.
Hayır ölme sen ya.
Refund.
Colt çok ölüyorsun Colt. Her şey sonra bana kalıyor diyeceğim de ben ne yapacağım ki bununla böyle baksana.
Touch the merchandise.
Ben geçen maç hiç ölmem zaten. Üf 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 üf. Bir mermi yesem öleceğim ya.
Take it anymore.
Aa. Çok pis ya. Colt ölme ya bir kere de.
Mermilerden kaçarak oyna koltuğa da hadi. Bana bir de kızgın işareti atıyor. Hadi ya Allah için ya. Üf. Bu sefer kutuları alacağım. Bir kere kutuları almayayım dedim. Yenildik direkt. Hadi bakalım. Boss sinirlenebilirsin ama ben senin kalbini düzeltmeye çalışıyorum. Yani sana iyilik yapıyorum. Al sana açtım kutuları. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şöyle. Şöyle başka kutuları açmaya yavaş yavaş. Bunu bana yöneltme ya. Al şu boss benden. Diyeceğim tamam sen öyle sık hadi. Adam bana sıksın sen de ona sık bari. Heh, tamam. Geldim. Geldim boss geldim. Şöyle ikinciyi öldürelim. Bu ikinci mi yoksa sonuncu mu anlamadım. Allah bu da ikinciymiş. Üf. Üf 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 çok pis çok pis çok pis. Şöyle bir aksesuar attık da. Son gücümle saldırmaya çalışıyorum. Bu da full ölüyor. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Ölme artık sen bir kere. Allah. Ultiler çok pis geliyor. Oo. Üf üf üf.
Free coins.
Of tamam kazandık. Çok güzel. Acaba imkansızda ne yapacağız ama şimdi.
I knew I could.
Evet. Geldik son maça. Şunu açalım. Bunu kazanırsak da bir tane sevgililer günü kutusu açacağız. Hadi bakalım.
Only the best deals.
Kazanırız ya, kazanırız. Son maçımız başladı. Hadi bakalım. Şu son maçı da kazanalım da. Şu kalbi tamamen düzeltelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kalbi tamamen düzeltebilecek miyiz? Hadi bakalım. Şöyle şu yükleri açalım. Ve maçımızı kazandık. Küçük bir aksilik oldu.
Everyone gets a 2% discount.
Videoyu kesmek zorunda kaldım. Şarjım bitmişti. Ve sevgililer günü kutusunu açtık direkt yanlışlıkla. Ve 5 yazdı yine. Bir anlamıyorum sadece bana 5 yazıyor. Hiç şu kutu geldiğinden beri bir kere bana kostüm vermedi. Bir kere. Ve şu 69 69 69 altın ve 34 kredinin sebebi ne mesela? Sadece böyle veriyor mesela bunlardan. Ben anlamıyorum arkadaşlar. Bunu sevmeyenler yoruma yazsın. Ve bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.